Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mükemmel bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videonun içeriği gerçekten mükemmel ve merakla beklediğiniz, uzun zamandır yayınlarda söylediğim gibi iki üç gündür söylüyorum, kaç gündür çekiliş yapacağız. Çok güzel bir çekilişimiz var diye. Şimdi o çekilişi açıklıyorum gençler. Yapmanız gerekenleri de açıklayacağım çekilişte. Nelere dikkat etmeniz gerekiyor, nasıl katılmanız gerekiyor, hepsini göstereceğim. Gerçekten bu hesap mükemmel bir hesap gerçekten arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bu hesapta on sekiz tane sınırsız var, bak yanlış duymadınız, on sekiz tane sınırsız var. Hemen e, artı yedileri zaten saymakla bitmeyecek. Hemen yavaştan geçelim, e, hızlı bir şekilde bekletmeden hemen geçelim. Şimdi ilk önce hesabı şöyle K D'sine falan bakacak olursak da altmış seviye. Ondan sonra rekabet rankı elli bir elmas. Battle Royale rankı Acemi elli beş. Buna bakmayın gençler, çünkü biliyorsunuz bizle yayınlara gelip bizle beraber oynarsanız eğer sürekli olarak Battle Royale oynuyoruz. Bu hesapta fazla oynanmadığı için Battle Royale Acemi'de kalmış. Ama bizle beraber girip bizle beraber oynarsanız zaten Battle Royale rankınız her türlü efsane ol- olacaktır. Evet, ölüm maçı rankına bakacak olursak Elit otuz beş, K D'si de bir otuz beş, bin dokuz yüz doksan maçı var. Hemen şöyle baktıysak eğer yavaştan geçelim. Evet, e, önce şu şeyleri de ayrıntıyı da göstermek istiyorum. Demir beş bin dört yüz yirmi beş tane var. Krom on iki bin dokuz yüz yedi, Titanyum sekiz bin beş yüz kırk beş, Kobalt iki yüz seksen bir tane var. Şimdi hazır mısınız gençler? Hemen içeriğine çok ayrıntılı bir şekilde geçmeden bu çekilişe nasıl katılacağınızı açıklayalım. Öncelikle yapmanız gereken videoya like atmanız ve kanala abone olmanız kesinlikle kesinlikle ve kesinlikle şart. İkinci şartımız, İbrahim abinin e, bu videoyu ve bu hesabı bize veren İbrahim abiye çok teşekkür ediyoruz. Kendisi e, İbrahim abi zaten çoğunuz tanıyorsunuz, bizim yayınlara gelen İbrahim abimiz, saygıdeğer abimiz. O dedik işte bir tane hesabım var, boş, boşta duruyor, kullanmıyorum. Onu çekiliş yapalım, şöyle verelim dedi ama bir tek şartım var dedi. O da O da yayınlara başladı çünkü daha yeni başladı. Yeni bir yayın hayatına yeni başladığı için doksan beş takipçisi var. Bunu iki yüz yaptığımız zaman çekilişi açıklayacağız. Tek şartımız İbrahim abiyi takip etmek. Evet, geliyorsunuz DLive'da İbrahim abi takip ediyorsunuz. İsmi bu. Ee, zaten açıklama kısmında yazacağım. Olmadı benim yayınımda zaten benim yayınlara gelirseniz eğer şöyle chat'e e, ünlem İbo Up yazarsanız eğer zaten kanalına direkt gidiyorsunuz. Şuradan şöyle kanalına da gidebilirsiniz. İkinci şartımız bu. Başka şartımız yoksa tek şartımız abone olup like atıp bir de e, şöyle bir şey daha var. Şöyle bir ayrıntıyı da unutmayın. Şimdi örnek veriyorum. Mesela diyelim ki biri takip etti. Smith mesela takip etti. Şimdi bu Smith Videonun yorum kısmına katılıyorum yazdıktan sonra DLive'deki ismini yazmak şart. DLive'deki ismini yazman lazım ki biz senin takip edip etmediğini öğrenebilelim diye. Sen orada yazacaksın katılıyorum, yorum kısmına katılıyorum yazacaksın. Ondan sonra katılıyorumdan sonra da e, DLive'deki nickini yazabilirsin. Örnek veriyorum, senin iki tane Dlive hesabın varsa eğer, bir tanesi abinin bir tanesi de işte arkadaşının falansa eğer, onunla da takip edebilirsin DLive'de. Ve onunla da aynı şekilde katılıyorum yazıp sağ tarafına da e, DLive'deki tam nickini yazarsan eğer biz senin takip edip etmediğini oradan anlayıp açıklayabiliriz. Katılabilmiş oluyorsun. Dediğim gibi çekiliş şartı İbrahim abi takip edip bizim YouTube, benim YouTube kanalıma abone olup yorumlar kısmına katılıyorum yazıp Dlive nickini yazman gerekiyor. Başka da bir şartımız yok. Ee, ne zaman açıklanacak diye soran olan olursa eğer onları da iki yüz takipçi olduğu zaman açıklıyoruz. Haberiniz olsun. Evet, şimdi hemen hızlı bir şekilde içeriğimize başlayabiliriz. Hemen şöyle çantaya bakalım. Bakın şimdi ilk önce on sekiz tane sınırsızlarla başlayalım. on sekiz tane sınırsız. Sayıyorum hemen. Glock on sekiz sınırsız artı yedili. Bora on iki sınırsız artı yedi. A K kırk yedi sınırsız artı yedi. Huntsman artı yedi sınırsız. Deagle artı yedi Sigils artı yedi sınırsız. Fenefal Pro sınırsız. Ondan sonra şöyle hemen silahlardan göstereyim. Hemen şöyle tümün diyelim. Evet. Bunları saydık. Fenefal saydık. Transform sınırsız. Chris Vector sınırsız. Gölge sınırsız. P P iki bin sınırsız. Gerçekten P P P'ni biliyorsunuz ki Gaziantep map'inde affetmeyen silah. Mehmetçik Pro. Evet, bunu benim yayınlarıma gelenler biliyor zaten. Mehmetçik Pro gerçekten Battle Royale modunda çok etkili ve güzel bir silah. Bunda da sınırsız olması ve artı yedi olması gerçekten mükemmel. Mateba sınırsız. U M P kırk beş sınırsız. D S R bir sınırsız. Scarl sınırsız. M altı elverici gerçekten sınırsız saymakla bitmiyor adeta. Mehmetçik sınırsız. Tek nine sınırsız. Evet, bunlar zaten oyunun verdiği stok sınırsızlar. Ve diğer sın diğer artı yedilerde gösterelim. Bunların da elli bir günü var. M P T yetmiş altı gerçekten etkili bir silah. Bu da normal rekabet modundan bahsediyorum. Gerçekten etkili bir silah. Artı yedi bu da. M dört altmış sekiz hala kullanan var mı bilmiyorum ama M dört altmış sekizde hala severek kullananlar varsa da o da artı dört. Karambit artı yedi. Karambit'teki şöyle desenlere de bakacağız. Hepsini tek tek göstereceğiz. Hızlı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Fazla zamanınızı almayıp. E, Fatih artı altı, P doksan artı altı. Kar doksan sekizin süresi bitmiş ama büyük ihtimalle o e, herhalde artı yedili hesaba aktarıldığı için büyük ihtimal artısı gitmiş. O yüzden e, onun da ama kar şeyleri var, kuantumlar falan var. Onlar da çok güzel kuantumlar var. Onlar artık siz kendiniz artı basabilirsiniz. Geri kalanları zaten mükemmel artı altılar var, artı yediler var. Saymakla bitmiyor. A W P artı beş, A U K artı altı, Ustura artı yedi. Şöyle T R X yeni gelenlerden, son zamanlarda yeni gelenlerden, pompalılardan artı beş. Çeytak artı dört, artı dört. Konuşamadım bir an. Kelebek artı altı.
M P X artı dört, ikili C beş artı altı, M dört Super doksan artı beş, M doksan üç R artı altı gerçekten güzel bir tabanca. Herkesin tercih ettiği. Tommy Gun artı üç. Evet, şöyle yavaş yavaş hepsini göstermiş oluyorum. G-, G otuz altı artı üç, M K üç. Favela'da gerçekten son zamanlarda etkili oldu. Çünkü bombaların etkili menzilleri azalttığı için artık tekli bombalar tercih. Ee, Hova Type kullanılıyor mu bilmiyorum ama o da artı bir olmuş. Ondan sonra şöyle baktığımızda Tar yirmi bir artı iki var. Başka da bir de Kyber var artı iki. Kyber. Bu da gen-, gençlikten yani kullanılıyor mu bilmiyorum. Yani diğer açıkçası ben kullanmıyorum, öyle söyleyeyim. Ama siz kullanabilirsiniz. Böyle bir ekstralara bakacak olursak ekstralarda sınırsız. Hızlı canlanma yüzde yirmi sınırsız. Ateş, hızlı ateş sınırsız. Do-, doldurma süresi var. Dokunulmazlık var. Hepsi yani gerçekten şöyle baktığımızda bakın doldurma süresi, çelik yelek, hızlı silah hepsi var. Ama, e, hızlı silah sınırsız değilmiş. Şöyle baktığımızda otuz dört saat kalmış, yani bu bitmiş. Çelik yelekte iki gün, hızlı doldurmada on gün. Şöyle baktığımızda bir de ürünlere bakacak olursak ya, ürünlerde bu zaten herkesin şeyinde var ama yine biz es geçmeyelim. on beş tane maç başına materyal bonusu, sprey yok. Ee, bir de şöyle bir güzellik bir şey var. Yani bu hesabı alan kardeşimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Çünkü takma ad değiştirici gerçekten güzel bir ayrıntı. Çünkü, e, ismini değiştirebileceksin. Yani bu kadar güzel bir şey olabilir mi? Yani ismini değiştireceksin. Bir de istatistiği sıfırlayabilirsin. Yani şu an senin gözüne zaten kimsenin, e, bir otuz beş K D hoşuna gitmez. Direkt istatistiği sıfırlayıp K D'ni sen kendi eğimine göre, kendi başarına göre arttırabilirsin. Bu ayrıntıyı verdikten sonra bir de şöyle bir ayrıntıyı da verelim. Hesap onaylı hesap, yani, e, telefon numarası ve Gmail onaylı, yani gönül rahatlığıyla çok rahat bir şekilde hesabı sizin adınıza hangi arkadaş kazanırsa onun adına verebiliriz çok rahat bir şekilde. Yükseltmelere bakacak olursak şa-, şans arttırıcı yüzde elli iki tane var. Kayıp azaltıcı da yüzde elliden on üç tane var. B R ürünlerine gelecek olursak, B R dediğimiz gibi bizim yayınlarıma gelirseniz eğer sürekli olarak B R oynuyoruz zaten. B R ürünlerinde de şöyle zehir üç tane, tamir üç seviye bir tane varmış. Adrenalin on iki tane, nişancı hava takviyesi altı tane, bu gerçekten güzel bir şey aslında. A W P'den yirmi üç tane var. Diğer hava takviyesi de otuz tane, gerçekten mükemmel bir şekilde şeyleri de az değil yani, yüksek, fazla kullanılmadığı için, çünkü biliyorsunuz açtılar açtılar ama, e, bu Zula Pass'tan gelenler hepsini açıyorduk ama bu hesapta fazla girilmediği için kullanılmamış, o yüzden birikmiş birazcık. Tamir kitinden de aynı şekilde dört seviyelik yirmi üç. Bu dört seviyelik gerçekten hayat kurtarıyor. B R oynayanlar buradan ne demek istediğimi anladı. Ondan sonra en çok kullanılan sis yirmi altı tane var ve adrenalin gerçekten hayat kurtarıyor. on beş adet var. on beş adet olması çok güzel. Kar doksan sekize bakacak olursak on dokuz tane Kar doksan sekiz var. A U K'tan da kırk bir tane var ve hızlı bir şekilde hemen başka diğerlerine bakalım. Karakter olarak da yokmuş. Ve artık özelleştirmelerimize geçelim arkadaşlar. Özelleştirmemize geçelim. Özelleştirme M dört A bire bakmaya gerek var mı? Hemen şöyle bir hızlı bir şekilde göstereyim. Siz videoyu durdurarak, e, bakabilirsiniz. Şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Zaten kartlarım kısmından da, e, hepsini böyle göstereceğim. Oradan videoyu durdurup neler varmış görebilirsiniz. Ben şöyle yavaş yavaş geçeyim. Siz ona göre bakabilirsiniz. M dört A bir zaten fazla bir, e, tercih edilen bir silah olmadığı için şöyle hızlı bir şekilde geçeyim. Zaten bakmak isteyen bakabilir, bakmak istemeyen de hemen hızlı bir şekilde diğerlerine geçebilir. M, M üçü de fazla göstermeye gerek yok ve M dört kullanan arkadaşlarımız var. Onlara gösterelim. Şöyle desenlere bakacak olursak Dolunay desen gerçekten yakışıyor. Şöyle Dolunay desen, ondan sonra diğer desenlerin hepsi var. Mekatronik görüyorsunuz. Beşiktaş desenler de gerçekten güzel duruyor şöyle. Ondan sonra dürbünlere bakacak olursak da şöyle refleks, refleks de gerçekten güzel duruyor. Ben önceden refleks refleks kullanıyordum Mekatronik çıkmadan önce. Ve Quantum bu oyunda gerçekten gerçekten etkili, mükemmel bir ayrıntı yani gerçekten Quantum olmazsa olmaz silahları ve Quantum'lardan da şöyle görüyorsunuz ki beş tane Quantum var. Zaten diğer aksesuarlara bakmaya gerek yok. Hemen Mehmetçi'ye bakıyoruz. Mehmetçik de aynı şekilde desenlerde de desenler güzel bir şekilde desenlerimiz var. Üst eklentide de şöyle ve Quantum yine her zamanki gibi bunda da var. Scar'la da fazla kullanan bir şey değil ve A K kırk yedi. Buna bakmamız şart çünkü sınırsız. Sınırsız olduğu için buna bakacağım. Hemen şöyle bakıyorsunuz ki Dolunay gerçekten güzel duruyor. Evet görüyorsunuz. Üst eklentide de şöyle bakalım. Mekatronik abi çok iyi. Mekatronik oyunun en iyi dürbünlerini diyebilirim abi. En iyi dürbün. Herkesin tercih ettiği ve çok güzel bir dürbün. Şöyle baktığınızda Quantum. Evet hesap bu şekilde. Makon'a bakmaya gerek yok. Aynı şekilde D S R bir de sınırsız olduğu için şuna da hızlı bir şekilde bakalım. Kaplamaları bu şekilde. Üstte Viper. Viper'da sniper'larda en ve en mükemmel bir dürbün. Gerçekten Viper çok iyi. Ve Quantum'da görüyorsunuz şöyle iki tane Quantum'umuz varmış. Diğerlerine bakalım. Bunlar da sınırsızdı. Bunlar da sınırsız ve Quantum var. Bunda da aynı şekilde. Bor on ikide sınırsızdı ve Quantum var. Şöyle görüyorsunuz. Ondan sonra şöyle baktığımızda Mehmetçik Pro da aynı şekilde desen. Quantum var üç tane.
Fatih de aynı şekilde kuantumları var. En çok merak ettiğiniz, hemen şöyle bakalım. Süresi bitmişlerden A W P'yi de çok merak edenler vardır. A W P'de de şöyle desenleri görüyorsunuz. Kehribar desen de gerçekten hoşumuza gidiyor, böyle güzel duruyor. Göze hoş duruyor ve Viper. Viper çok önemli demiştim. Kuantumlarda da üç tane kuantum var. Evet, bir de şeye bakalım. A U G'umuza bakalım. A U G'da da gerçekten görüyorsunuz ki desenler de mükemmel bir şey. Desenler hepsi var. Tercih artık size bağlı. Mekatronik de güzel duruyor burada. Üst eklenti mekatronik var mı, hemen şöyle bakalım. Refleks refleks var. Refleks refleks gerçekten güzel. Evet, kuantumlara bakıyoruz. Kuantumlar aşırı derecede fazla. Kuantumlara şöyle bakıyoruz. Evet, bir de benim merak ettiğim Kar doksan sekiz, daha demin söylemiştim. Evet, Kar doksan sekizde desenler yeni gelen tekno desenlerden de var. Önceki sezon tekno deseni görüyorsunuz şöyle. Üst eklentide de Viper'ımız var mı? Hemen şöyle bakalım. Viper'ımız yokmuş ama Viper yerine hangi tercih edebilirsiniz? Şöyle baktığımızda Mekatronik tercih edebilirsiniz. Başka da bir de şey kullanabilirsiniz. Şu bu aralar çok popüler Transformlar popüler, yani bilmiyorum niye böyle. Ee, ve kuantumlar, işte görüyorsunuz kuantumları. Kar doksan sekizimiz de bu şekilde. M doksan üç R'da şöyle hızlı bir şekilde gösterelim. Ustura'yı şöyle desenlere bakıyorsunuz. Kelebek ve en önemli Groza'ya bakmak istiyorum ben. Groza'yı merak ettim. Groza'ya bakmak istiyorum. Evet, Groza burada. Groza'da desenler, desenler şakacı desen çok güzel duruyor bu arada. Türkiye'de aynı şekilde. Üst eklentide de şöyle Truva'yı kullanabilirsiniz aslında. Ve Groza'da kuantum var ve siyah kuantum. Bu çok önemli bir şey aslında. Siyah kuantum çok güzel bir şey. Evet, bu kadar. Kartlarıma da şöyle hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Eşsizler var mı diye şöyle yavaştan şöyle aşağı doğru yavaştan inelim. Siz bakarsanız durdurarak videoyu. Evet, katanalardan var. Katanalardan set olarak var ve sevgililer gününden de aynı şekilde set olarak alınmış. Diğerlerini zaten hepsini gösterdik. Evet, hesabımızın içeriği bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten hoşunuza gitmiştir. Ben mükemmel bir şekilde beğendim hesabı ve artı altılar olsun, artı yediler olsun, sınırsızlar olsun. Çok güzel. Tekrardan hatırlatmak gerekirse eğer videonun sonuna gelmeden bu hesabı sahip olabilmek için tek yapmanız gereken videoyu beğenmek, YouTube, YouTube kanalımıza, Begenc Koç YouTube kanalımıza abone olmak ve İbrahim abiyi şöyle hemen tekrardan göstereyim. İbrahim abinin hesabını takip edip katılıyorum yazmak, yorum kısmına katılıyorum yazıp Dlive'deki nickinizi yazarsanız eğer artık siz katılmış oluyorsunuz. Hesabımız ne zaman çekilecek derseniz eğer iki yüz takipçi olduğunda çekiyoruz. Ee, bizim canlı yayınlara gelirseniz eğer her gün saat sekiz ve on bir arası canlı yayındayız. Canlı yayınları zaten e, anlık olarak takip ediyoruz ve iki yüz takipçi olduğumuz zaman bir tane daha canlı yayında çekeceğiz bu arada. E, kimin kazandığını oradaki canlı yayında hepsinin isimlerini yazacağız. Katılan kişilerin hepsini kontrol edip yazacağız ve canlı yayında sizlerle çok güzel bir şekilde çekilişimizi sonlandıracağız ve kazanan arkadaşımıza, şimdiden kardeşimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.